Evet, Katın Academy ile kahve tadında mevzuata hoş geldiniz. Dış ticarette kullanılan uluslararası kısaltmalar ve bunların Türkçe karşılıklarına değineceğiz. Bilhassa ihracat bölümünde veya dış ticaret departmanında çalışmak istiyorum diyorsanız bunları isterseniz not alın. Evet, AA, always afloat, daima yüzer halde. AD, antedeem, before date, gününden önce vadesi gelmiş. AF, advance freight, peşin avans navlun. AH, after hatch, kıç, ambar ağzı gibi. AP, additional premium, ek prim. AC, account, hesap. AC, account current, cari hesap. AD, after date, vadesinden sonra. AS, ekonomide, at sight, görüldükten sonra. AS, deniz taşımacılığı, alongside, bordada taşıma, gemi bordası. AS, ticarette, account sale, satış hesabı. AS, bankacılıkta, account sales after sight, satış hesabı, görüldükten sonra. AB, ad valorem, kıymet üzerinden. ACC, accepted, acceptance, kabul edilmiştir, kabul. AD, advocate, avukat. AFLT, afloat, yüzer halde. AI, first class, birinci sınıf. ALT, alternate, yedek, vekil. AMT, amount, miktar. AN, annual, yılda. ANCH, anchorage, demirleme. ARBTN, arbitration, tahkim, arbitraj. Evet, bu kısaltmaları not alabiliriz. Bunları YouTube'a yüklemeyi düşünüyoruz. Çünkü bazen ekranda bölünme oluyor Instagram'da. Net çıkmayabiliyor ekran. O nedenle YouTube'da da bunu yayınlayacağız. Bu uluslararası kısaltmaların tanımlamaları ve seslendirmeleri devam edecek. İyi çalışmalar diliyoruz herkese.